Selam gençler, ben Emirhan. <clears throat> Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta gördüğünüz üzere bir tane ev yaptım. Tabi internetten yardım alarak yaptım tabii ki de. Şöyle gördüğünüz ev daha, yani eğer bu serinin devamını gelsin diyorsanız, bir de devamını gelsin istiyorsanız like atmayı, yani kanalıma videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir de gençler eğer iyi bir like gelirse bu server'ı, yani bu <clears throat> sevi size vereceğim. Siz de bu evle oynayabilirsiniz. <clears throat> Şimdi ilk önce tabii ki de şöyle gördüğünüz üzere bir tane buraya şey koydum. Yumurta koydum. Bunlar bu şekilde. Tabii ki de gençler şu şekilde gördüğünüz üzere evi şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim evi. Bu arada gençler 1.11 şeyde oynayabileceksiniz. Burada şöyle çeşit çeşit şeyler var. Daha sonra bir yukarı çıktığınız zaman da burada size yatak karşılıyor. Şimdi dediğim gibi eğer devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın lütfen. Şimdi geçelim şeyimize. Şöyle evin etrafı bu şekilde gençler. Ben hatta biraz madene indim, maden kazdım. Böyle devamını istiyorsanız çekerim. Niye çekmeyeyim? Şimdi şöyle yani hazır evde oynamamı istiyorsanız dediğim gibi bu videoyu atacağım. Eğer iyi bir like, iyi bir yorum gelirse, aşırı tuttu. Abi oyna derseniz tamam. Hocam sen bir öl. Şimdi bana bir burada barışçılmış bak, gördün mü? Ben ne diyorum, niye acıkmıyorum? Bak oyun kasmaya böyle bir anda başladı. Çünkü gençler barışçılda şeyde oynadığım zaman ben ne yapacaktım? Burada şey yok mu ya? Ben buraya fırın koymayı unutmuşum ya. Değil mi? Abi gençler özür dilerim. Burada bir yerde aynen. Burada <gasps> sıçıyorduk ha. Vallahi sıçıyorduk. Şuradan biraz taş toplayalım. Bakın ben hatta buraya kazmışım ben. Frapsa çekiyorum gençler. GTA gibi oyunları da, başka oyunları da DXA'dan çekiyorum. DXD'den çekiyorum. O da bayağı güzel. Aa, kömür çıktı, güzel.
Şöyle. Gençler DX'i Minecraft'ı bende atıyor. Mesela diyelim ki videoya tam başlıyorum. Şimdi şeyden atıyor. Ne onun ismi? Oyundan atıyor. Şimdi hocam ben şimdilik buraya bir tane şey yapacağım, fırın. Yani bugün çok çok acelemiz var. Şöyle şunu şöyle yaptım mıydı? Aynen. Maşallah maşallah maşallah. Şöyle bir tane daha yaparsam güzel olacak. Aynen. Ne koyacaktım? Aynen bunu koy. Bu kadarını da şey yapsak. Aynen 12 tane, tamam. Şöyle bunu alalım. Akşam da oluyor. Sorun olmaz benim için. Bunlar pişe dursun. Biz içeri girelim. Şimdilik bakalım neler var içeride. Büyük bir yere benziyor ama şaka yapma bana. Bana şaka yapma, döverim. Lütfen abi. Yapma. Bana çıkışı yok deme. Şöyle amına koyayım ben. Aa, demir. Güzel demir bulduk. Güzel güzel. Oy. Bizim de gençler pazartesi günü okullar açılıyor. Benim okul bayağı uzak. Ben serviste gidiyorum. Onu da söyleyeyim buradan. Niye söyledim bilmiyorum. Neden, vallahi neden söylediğimi bile bilmiyorum. Burada akşam oluyor, bizim çıkmamız lazım buradan. Şöyle gidip yatalım abi. Gidip yatalım. Bugün bildiğiniz üzere şey yapacağım. Maden yapacağım. İnşallah sesimin geliyordur. Bu skin'i de değiştireyim ya. O aklınıza skin gelmesin. Boş ver. Boş ver. Hep burayı unutuyorum ya. Abi ben şu oradaki kapıyı bir kapatayım. Bir de aynen. Heh.
Şimdi başka şey yok mu? Biraz keşfedelim. Ya ben dünyayı demin yeni oluşturmuştum. At var, güzel at evcilleştiririz. Koyun var, çiftlik yapabiliriz. Bak bak aklıma aslında güzel. Oo. Bayağı şey var. O zaman hemen şöyle bir şey toplayalım. Şöyle hemen bir ağaç toplayalım. Ay, odun toplayalım. Ev de güzel orada. Eğer gençler yorumlara yazın. Devam etmemi ve sevi atmamı istiyorsanız, yani şu an bu videoya altta sev koymayacağım. <clears throat> Eğer diyorsanız ki çek abi biz izleriz. Tamam. O zaman çekeceğim. Şu tavuğu da yok kesmeyeceğim ya. Şey yapacağım. Ne onun ismi? Şimdi şuradaki ben şeyleri şey yapayım. Tarlamız da bura mağdur. Ben buraya niye su koymamışım? Şimdi bir de <clears throat> bu arada gençler mod tanıtımlara gelecek. <gasps> Ağzına sıçayım. Abi dur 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 dur. Dur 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 dur. Düşme. Dur ben buraya girmem lazım. Oo, altı direkt lav bunu. Ananı sikim. Şimdi buradan şuradan taş alayım. Git abi git git. Güzel bir yer bulduk bu arada gençler. Oha lav nereye kadar lan? Sırtım ağrıdı bir saniye. Burada demir mebir de var. Güzel. Oo, bu baş bayağı aşağı iniyor ya. Sıçıyorduk ha. Feci lan, kapan amına koyayım artık haydi. Şimdi buradaki demirleri ben bir alayım. Şöyle alayım buradaki demirleri. Bayağı da demir varmış. Şöyle bir bunları da alayım mı? Alayım ya. Değil mi?
Skeleton sesleri geliyor bu arada, duyuyorsunuzdur. Çatır çutur. Kemik sesleri. Şimdi şuradaki şeyi ben bir alayım. Burası, özür dilerim gençler. Şimdi arkadaş, burası bayağı derin bir bölge. <clears throat> Biz buraya sonra gireriz. Eğer like gelirse, yani eğer bölümü çek diyorsanız ikinci bölümü gireriz. Videoyu burada kapatacağım zaten. Çünkü bu videoyu daha editlemem lazım. Nerede? Aynen. Şöyle yapayım. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Oyun kasmasa güzel. Şimdi gidelim abi. Şu demirleri bir pişirelim. Ben buraya neden fırın koymadım, bu bir. <clears throat> Buraya koy abi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.